Bilgisayar işletmenliği kursuna kaydımı yaptırdım. Çocuklarımın ödevlerine yardımcı olabilmek için, kendimi geliştirmek için.
Tüm kurslara gelmeye çalışıyorum ve tüm kadınlara da öneriyorum. Ve aile sıcaklığında burası.
Yeni eğitici bölümler hem açıyorlar hem öğretiyorlar ve çevremde böyle kursların olması beni çok mutlu ediyor.
Kendini geliştirmek isteyen herkesin buraya gelip açılan kurslarda kendini denemelerini tavsiye ederim.
Şu ana kadar öğrenmediğim, bilmediğim birçok bilgileri öğrendim. Benim için ve kendi CV'mi güçlendirmek adına çok yararlı olduğuna inanıyorum. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum bize böyle bir imkan sağladığı için.